Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik kitabı Koza Yayınları 69, 70, 71 ve 72. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 1. ünite sonu değerlendirme cevapları. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarından doğru olanların yanında D, yanlış olanların yanına Y yazınız. 4 milyon 1008 606 8600 606 4 milyon 8 bin 606 doğru. 12 milyon 500 bin 3, 12 milyon 50 bin 3 yanlış. 800 milyon 742 bin 10, 800 milyon 742 bin 1 yanlış. 88 milyon 1001 700, 88 milyon 1700 doğru. 910 milyon 300 bin 804, 910 milyon 300 bin 804 doğru. Basamak sayısı 4 veya 4'ten fazla olan doğal sayılar yazılırken arasında bir rakam sığacak kadar boşluk bırakılır. Cümlesindeki noktalı yere uygun ifadeyi yazınız. Basamak sayısı 4 veya 4'ten fazla olan doğal sayılar yazılırken bölükler arasında bir rakam sığacak kadar boşluk bırakılır. Aşağıda pembe zeminlerde bölüklerdeki sayılar verilen doğal sayıları bulunuz. Pembe zeminlerle mavi kutulardaki doğal sayıları eşleştiriniz. Milyonlar bölüğü 17, birler bölüğü 008, binler bölüğü 861, 17 milyon 861 bin 8, birler bölüğü 241, milyonlar bölüğü 8, binler bölüğü 305, 8 milyon 305 bin 241, birler bölüğü 075, binler bölüğü 314, milyonlar bölüğü 662, 662 milyon 314 bin 75, milyonlar bölüğü 9, birler bölüğü 412, binler bölüğü 960, 9 milyon 960 bin 412, yüz binler basamağında 0, yüzler basamağında 7, binler basamağında 3, on binler basamağında 8, milyonlar basamağında 6, onlar basamağında 4, 10 milyonlar basamağında 1 ve birler basamağında 5 olan 8 basamaklı doğal sayı kaçtır?
A 61 milyon 83 bin 745, B 60 bin 183 bin 745, C 18 bin 603 bin 745, D 16 bin 83 bin 745, D şıkkı 16 milyon 83 bin 745 doğru cevap. 96 milyon 105 bin 348 sayısının milyonlar basamağındaki rakamının basamak değeri kaçtır? A 6000, B 60.000, C 600.000, D 6 milyon, D şıkkı 6 milyon doğru cevap. Okunuşu 237 milyon 1011 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı doğru cevaptır. Bir istasyondan hareket eden banliyö treninin kalkış saatleri 15 dakikada bir olmak üzere düzenlenmiştir. Bu tabloya göre 5. kalkış sırasında saatin kaç olacağı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A 7.20, B 7.30, C 7.40, D 7.45, 7.30 doğru cevap. Aşağıdaki şekil örüntüsüne göre örüntünün 4. adımındaki üçgen ve kare sayıları aşağıdakilerden hangisi olur? A üçgen 4 kare 6, B üçgen 5 kare 6, C üçgen 6 kare 6, D üçgen 6 kare 8. A şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Bulduğunuz sonuçları kutulardaki sayı ile eşleştiriniz. 62.094 artı 4783 artı 365 67.242 50.834 artı 66.097 artı 8.346 125.277 25.307 eksi 9.084 eşittir 16.223 449.012 eksi 5.738 43.274. Yandaki işlemde yuvarlak artı çiçek artı kare toplamı aşağıdakilerden hangisidir? A10, B11, C12, D13. A10 doğru cevap. Yandaki işlemde N artı S toplamı aşağıdakilerden hangisidir? A5, B4, C3, D2. C3 doğru cevap. 3500 kişilik bir spor salonunda basketbol maçı oynanacaktır. Biletlerin 807'si maç günü, 847'si ise maç gününden bir gün önce satılmıştır. Satılmayan bilet sayısı kaçtır? A 1454, B 1854, C 2046, D 2050, C 2046 doğru cevap.
Bir üretici ürettiği buğdayı 26.230 TL'ye, pazartesi 2410 TL'ye, soğanı 2830 TL'ye satmıştır. Bu üretici ürünlerin toplam kaç Türk lirası geliri elde etmiştir? A 30.470, B 31.470, C 32.470, D 33.470, B şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. 18 artı 41 59, 23 artı 15 artı 47 85, 94 eksi 22 72, 75 eksi 39 36. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yapınız. 752 artı 47 799, 3642 eksi 473 3169, 9522 artı 1349 10.871, 9215 eksi 4078 5137, 4284 bölü 42 eşittir 102, 142 çarpı 74 eşittir 10.508, 5632 bölü 22 eşittir 256, 395 çarpı 17 eşittir 615. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Bulduğunuz sonuçları kutulardaki sayılarla eşleştiriniz. 1334, 22.995, 128, 47. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. A 576, B 92, C 196, Ç 224, D 126.500, E 58, F 1080, G 1.664.000, yumuşak G 800, H 340, I 142, I 230. Bir satranç turnuvasına katılan 47 kişi aynı anda ikişerli gruplar oluşturarak satranç oynamaya başladı. Bu karşılaşmalarda kaç tane satranç tahtası kullanılmıştır? A22, B23, C24, D25, B23 doğru cevap. Yandaki işlemde yıldız artı çiçek toplamı aşağıdakilerden hangisidir? A8, B9, C10, D11. D11 doğru cevap.
Yandaki işlemlerde kutulara yazılması gereken sayıları bulunuz. A11, B32. Aşağıdaki ifadeleri üslü biçimde yazıp değerlerini bulunuz. 132 eşittir 169, 272 eşittir 729, 183 eşittir 5832. Sonuçları eşit olan işlemleri eşleştiriniz. 424 eksi 35 778 çarpı 2 778 1050 eksi 349 eşittir 77 artı 77 eşittir 778. 109 artı 2816 eksi 2095 eşittir 830 258 eksi 175 çarpı 10 eşittir 830. 72 eksi 32 çarpı 3 eşittir 2283 eksi 244 bölü 4 22. 3956 bölü 2 çarpı 10 19780 10.025 eksi 36 eşittir çarpı 20 19780. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.